Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Birleşik Krallık ve İrlanda gibi ülkelerde geniş çapta kutlanan Halloween 31 Ekim Cuma günü İngiltere'nin başkenti Londra'da da etkisini gösterdi. Cadılar, hayaletler ve korkutucu figürlerle tüm şehir adeta farklı bir hale büründü. Rakkas bu geceye özel olarak uzun zamandır zaten hazırlanıyordu ve katılımcılara da muhteşem bir gece yaşattılar. İzliyoruz.
Siz ikiniz de çok şahane kostümlerle, yani tam konsepte uygun bir şekilde gelmişsiniz. Bunun için tekrardan teşekkür ediyorum ikinize de. Her zaman böyle bekliyorum sizi. <laughs> Normal günlerde de böyle gelin.
Aynen. Efendim Rakkas'ta her hafta farklı eğlenceleri ekranlara getiriyoruz ama bu haftanın önemi ne? Bugün Halloween, değil mi? Halloween kutlaması ile birlikte Rakkas aslında uzun zamandır bugüne hazırlanıyor. İçeri girdiğimizde böyle birbirinden farklı birçok Halloween dekoru bizi karşılıyor. Biz de ekip olarak bugün bu konsepte uygun olarak geldik. Bu tarafta Türk eğlencesi devam ediyor ama bu tarafa geldiğimizde, yani şu an içinde bulunduğumuz bu alana geldiğimizde ise yabancıların Halloween partisiyle karşılaşıyoruz. Uzun zamandır hazırlanıyorsunuz Garip Bey.
Aynen, yaklaşık bir aydır dekorasyonumuzu yaptık bu Halloween partisi, Cadılar Bayramı için. Siz ikiniz de çok şahane kostümlerle, yani tam konsepte uygun bir şekilde gelmişsiniz. Bunun için tekrardan teşekkür ediyorum ikinize de. Her zaman böyle bekliyorum sizi. <laughs> Normal günlerde de böyle gelin.
Aynen. Bayağı masraf yapmışsınız.
Ya elimizden geldiği kadar bayağı masraf değil, kendimiz yaptık aslında.
Öyle mi?
Evet, yani şirketlerle de çalışıyorduk önceden dekorasyon için. Hani yıllar artık gerek yoktur, biliyorsun günümüzde ekonomik kriz herkeste, İngiltere'nin tamamında var.
Artık gerek yok. Evet.
Biz de kendimiz yapmaya çalıştık arkadaşlarımızla birlikte, çalışan elemanlarla birlikte. Ama çok güzel bir şey başardık. Bugün müşterilerimiz de fark etmişsindir.
Fark etmez mi?
Halloween'e uygun bir şekilde geldiler. Lounge bölümünde, bahçe bölümünde bugün canlı DJ'miz vardı.
Aynen. Çok güzel müzikler çaldı.
Çok güzel müzikler eşliğinde yani bayağı bir eğlendi insanlar, müşterilerimiz. Ön tarafta da halen biliyorsun her cuma canlı müzik devam ediyor.
Devam ediyor.
Çok güzel bir şekilde. Her hafta değişik arkadaşlar çıkıyor. Bugün Serkan ile Tuğba vardı zaten sahnede. Mutlaka görmüşsündür sen de kendini.
Zaten biz oynadık bile orada.
Öyle mi?
<laughs>
Hiç kaçırdım bak ben onları ama izleyeceğim mutlaka.
Aynen, bunu izlersiniz. Şimdi tabii ki uzun zamandır Halloween'e hazırlandık. Bugün bitti. Artık Christmas değil mi?
Tabii bundan sonraki ilk çalışmamız Christmas için olacak. Christmas bugünlerimiz şimdiden başladı zaten. Yani 12. ay bayağı bir doluyuz. Christmas'tan sonra da yeni yıl partimiz var zaten, biliyorsundur mutlaka. Seninle de konuşmuştuk bunu. Yılbaşı gecesi her sene yaptığımız gibi lounge bölümünde, yani bahçe bölümünde özel bir parti yapacağız DJ eşliğinde. Özel dansçılar çıkacak. Geçen sene sambacılar vardı. Değişik aktiviteler yaptık burada. Bu sene de farklı bir şeyler yapacağız yine canlı DJ eşliğinde. Restoran bölümünde de yine Türkçe parti yapacağız. Türklere yönelik bir şeyler yapacağız. Canlı müziğimiz olacak. Aynı zamanda Türkçe DJ'ler çıkartacağız ön tarafta. Yani yıl başında da sizleri bekliyoruz. Tabii şu an bookingler açılmadı. Daha sistemde açmadık. Fiyat konusunu ayarlamaya çalışıyoruz. Çünkü fix yapacağız onu yine aynı şekilde. Her sene yaptığımız gibi fix bir şeyler olacak. Yani yemekler, soft drinkler ve mezeler olmak eşliğinde. Kendileri, müşterilerimiz, insanlarımız ne arzu ederlerse tabii menüden de sipariş edebilecekler.
Harika. Efendim o yüzden mutlaka takipte kalın. Rakkas'ı listenizin en başına koyun diyoruz. Biz zaten önümüzdeki haftalarda yine burada olacağız. Değil mi?
Tabii herkesi bekliyoruz. Lütfen Instagram adreslerimizden veya internet sitemizden bizi takip edenler zaten görürler. Herkesi bekliyoruz.
Songül ve İlker çifti şimdi bizlerle birlikte buraya eğlenmeye gelmişler. Önce kendilerine bir merhaba diyelim. Merhabalar İlker Bey.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor eğlenceniz?
Çok çok süper, çok muhteşem bir ortam, çok iyi, çok iyi.
Halloween konsepti her yerde, siz de eğlenmeye geldiniz.
Onu şu an burada gerçekten hissediyorum yani Londra'ya ilk gelişim ama mükemmel bir ortam, süper bir ortam ya. Vallahi.
Süper. Siz nerede yaşıyorsunuz? Burada yaşamıyorsunuz.
Danimarka.
Danimarka'da da böyle eğlenceler oluyor mu?
Ya oluyor ama bu derece değil. Londra ilk gelişim, mükemmel bir ortam. Bu gönül adamı kahrını çekti. Ben size aşkım ki.
Evet, Rakkas'ta eğlenmeye geldiniz arkadaşlarınızla birlikte. Yanımızda Burcu Hanım bizimle. Burcu Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor eğlenceniz?
İyiyim, teşekkürler sizler. Nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Her tarafta Halloween süslemeleri yapılmış.
Evet.
Yan tarafta da eğlence var ama bu taraf daha böyle coşkulu Halloween coşkusu var. Nasıl gidiyor eğlenceniz?
Çok güzel, atmosfer harika yani çok güzel.
Kız kıza gelmişsiniz eğlenmeye.
Evet öyle. Bir yandan da doğum günüm, onu kutluyoruz.
O zaman doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Acısını, çilesini çekmedim.
Evet, şimdi de yanımda İki tane çok güzel hanımefendi benimle birlikte. Yüzler gülüyor efendim. Eğlence çok iyi gidiyor herhalde.
Çok eğleniyoruz, çok güzel gidiyor. Her şey çok mükemmel, çok eğlendik. Yani geceye yeni başladık diyoruz ama çok eğleniyoruz.
Halloween'i kutlamaya geldiniz galiba kız kıza.
Aslında öyle kız kıza çıkmaya geldik, öyle eğlence Halloween'e denk geldi diyelim ama hani burayı öğrendik, yeni bir müzik yeri açmışlar, yani müzik yeri yapıyorlar dedik. Bir deneyelim, çok eğleniyoruz.
Atmosferi beğendiniz o zaman.
Çok beğendik, evet, çok eğlenceli.
Yemekler nasıl peki?
Çok güzel, her şey çok lezzetliydi, yani çok beğendik. Bir tane anasonlu bir meze vardı, ona bayıldık. Çok güzel.
Peki müzikler nasıl?
Müzikler çok güzel. Önceden beri dinliyorum kendilerini zaten, her zaman dinliyorum. O yüzden hani onları dinlemek bizim için çok büyük bir keyif oluyor.
Keyfiniz yerinde yani.
Çok yerinde, çok güzel, çok eğleniyoruz.
Tamam o halde sizlere afiyet olsun, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Hani solan gözlere bakınca bekleyen ardından anlarım gibi.
Çok tatlı bir çiftimiz şimdi yanımda. Çok güzel oynuyorlardı. Kendilerine soralım. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Çok güzel oynuyordunuz az önce. Merak ettim. Nereden öğrendiniz böyle oynamayı?
Biz İzmit çocuğuyuz kardeşim. Yani her yere uyarız. Ve Londra'dayız ama yani gösteririz kendimizi nerede olsak. İzmitli olduğumuzu gösteririz yani.
Ailecek geldiniz galiba buraya eğlenmeye.
Çok yakın arkadaşımızın eşinin yaş gününe geldik. Eğlenmek gerekiyor, eğleniyoruz.
Peki nasıl gidiyor eğlenceniz?
Güzel, çok güzel.
Şimdi de Nargül Hanım yanımızda. Kız kıza eğlenmeye gelmişler. Öncelikle kendisine bir merhaba diyelim. Merhabalar Nargül Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor geceniz?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz?
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük. Daha mutlu olduk bu gülen yüzünüzü. Herhalde yemekler güzel.
Doğum günü kutlamaya geldik biz bugün.
Nasıl geçiyor peki geceniz?
Çok iyi geçiyor. Eğleniyoruz. Yemekler güzel. Her şey güzel.
Müzik güzel, danslar güzel.
Evet, aynen, aynen.
Halloween konseptini beğendiniz mi buradaki?
Çok beğendik. İlk defa geliyoruz buraya.
We don't need no sunlight anymore. Just turn the lights on, baby. We don't need no sunlight anymore. Just turn the lights out, baby. We lose control.
Hello Esther.
Hi, hi.
Happy Halloween.
Happy Halloween.
How is it going?
It's going so well. We had the fire, the lady with the fire. We had the skeleton head. I love the costumes. I love this. They gave us these for us to wear today. It's going fantastic. Absolutely love it.
Are you enjoying with your friends here?
Yes, I'm really enjoying, really, really enjoying. And it's so friendly. The people here are so friendly. It's so nice.
You are so nice as well.
Thank you. I love your outfit.
I love your outfit.
<laughs>
Şimdi de Gürcistan'dan iki tane çok güzel hanımefendi bizlerle birlikte. Ellerinde de görmüş olduğunuz alkolsüz kokteylleri var. Kendilerine bir merhaba deyip gecenin nasıl geçtiğini soracağım şimdi. Hello girls.
Hello.
You look so cute and beautiful, first of all.
Likewise. Thank you, you too.
Thank you. What are you drinking?
This is a Final Spade mocktail at Rakkas. This is our first time being here, but the atmosphere is absolutely amazing. Despite us not having alcohol, we're still having a lot of fun, so we're really enjoying the vibes here.
What about yours?
It's the same thing, but it's absolutely delicious and it's really nice here. The music is amazing and the vibes are really nice too.
You like the concept, Halloween concept here?
I love it, and I love your dress as well.
Thank you so much.
The first thing we noticed about the whole place is just the decorations, and there was a lot of effort put in here. We can already tell, and we're really enjoying it, so thank you about that.
Did you ever come to Rakkas before?
No, this is our first time. <laughs> It's amazing.
What do you think about it?
We're <laughs> Definitely.
Definitely coming back.
So what are you doing here?
Just celebrating Halloween. <laughs>
Just for vacation, you guys came from Georgia to London?
No, we live here.
But we're from Georgia originally, yes.
I see. Okay, then enjoy with your drinks.
Thank you.
And happy Halloween.
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Thank you.